Gene güzel bir eğitim akşamındayız. Bugün e, konuşmaya Nesime hocamız başlayacak. E, sonrasında ben devam edeceğim. E, Nesime hocam hazırsanız buyurun lütfen.
Hazırım hocam, teşekkür ederim. Ee, ben ilk olarak hem dünle de bağlantı kuralım diye bir tane daha etkileşimli kitap göstermek istiyorum, izniniz olursa. Ee, yalnız kitabımız İngilizce. Ee, bilmiyorum aramızda İngilizce öğretmen arkadaşlarımız da var mı ama. Ekranımız.
Nesime Hocam, sesinizin az geldiğini söylüyor arkadaşlarımız ama biraz daha yanaşabilirsek.
Tamam. Biraz daha yüksek sesle konuşayım.
Evet, lütfen. Teşekkürler.
Rica ederim. Ee, İngilizce bir kitabımız bu. Ee, belki kullanmak isteyen İngilizce öğretmeni arkadaşlarımız da olabilir. Hem dün biraz örneğimiz eksik kalmış da olabilir. Ee, bunu ben kendi telefonumdan çektim artık. Mazur görün. Şöyle bilgisayarımın sesini de paylaşayım.